İkinciyi seçtiniz, somonlu olanı. Buketimiz de tamam.
Hı hı. Ben de müzisyenlerle konuştum. Bu akşam gelip prova yapacaklar.
Harika.
What's wrong?
I don't know. I think the engine's overheated.
Just a second.
Şu nasıl? Yok ya. Şu güzel sanki.
Ah, Mine arıyor.
Çok sade bence. Sevgili mi yoksa?
<laughs> Evet.
Şansınıza küsün kızlar.
Efendim hayatım.
Alo Deniz, neredesin ya?
Tuğba'nın işleriyle uğraşıyorum. Bir şey mi var?
Ya biz Michael'la Alsancak'a gidiyorduk, araba bozuldu.
Nasıl ya? Ne oldu?
Su kaynattı herhalde. Aslında emin de değilim ama.
Neredesiniz şimdi?
Sahil yolundayız. Ya toplantıya da geç kalacağız şimdi. Ne yapacağım Deniz ya?
Ofisi aradın mı?
Aradım, ellerinde fazla araba yokmuş. Deniz, ben senin arabanı alabilir miyim? Yani tabii işin yoksa.
Var ama sorun değil. Tamam, ben birazdan gelirim. Siz de bir kafeye falan girin. Hava çok soğuk.
Canım ya, vallahi sağ ol. Tamam, biz senden haber bekliyoruz o zaman.
Tamam, ararım yaklaşınca.
Tamam, hadi bay bay.
This one has bitten the dust.
I'm sorry. I'm so sorry. I've called Deniz. He's on the way. He's gonna give his car to us.
Oh, good. Well, we might as well meet.
Güven. Heh, gel oğlum gel.
Aslı gelmedi değil mi?
Yok okulda. Gelir mi gelmez mi onu bile bilmiyorum.
Ne oldu Hafize Anacığım? Acil bir şey oldu deyince.
Şey bozuk. Musluk.
Beni bunun için mi çağırdın ya?
Evet. Hazır gelmişken tamir edersin işte.
Aslı'yla mı konuştun?
Yo, yüzünü bile görmüyorum. Ne konuşacağım? Bir şey mi oldu yoksa?
Yok canım, ne olacak? Musluk nerede, ben musluğa bakayım.
Orada.
Bozuk değil ki bu.
Bozuk diyorsan bozuk. Söksen tekrar tak. Ben gidip böreğe bakayım. Börek yaptım sen yorulursun diye. Alet çantası da orada.
Anladıysam Arap olayım vallahi ya.
Al bakalım.
Teşekkür ederim senyor.
Kolay gelsin.
Aa Ayşe teyzeciğim hoş geldiniz.
Vallahi hiç hoş gelmedim oğlum. Pastaneyi açtınız, dünyayı unuttunuz be çocuğum. İnsan bir telefon eder değil mi? Bir arar, Ayşe teyzeciğim gelir misin bir hoşbeş edelim diye. Nerede?
Vallahi ben bunlara dedim Ayşe teyzeciğim. Dedim ama dinleyen yok ki.
Halil'cim canım benim, sen bir çay yapsan, kahve yapsan, ne bileyim kara orman pastası falan getirsen.
Getireyim.
Vallahi çok güzel olmuş burası. Ellerinize sağlık. Çok beğendim, çok.
Teşekkür ederiz.
Bu da bizden. Çam sakızı çoban armağanı yavrum.
Ne zahmet ettiniz Ayşe teyzeciğim. Çok sağ olun.
Oh be.
Yani bu anladığım bir şey değil ki bu benim yani.
Börek geldi. İşin bitince yersin.
Sağ ol Hafize anacığım.
Güven.
Heh.
Hani ben seni geçen gün zeytinliğe gönderdiydim ya.
Evet.
Ne oldu, ne yapıyor Kamil? Hiçbir şey anlatmıyorsun.
Vallahi ne yapsın? Oturuyor. İşte evin eksiklerini gideriyordu. Ha camlar su geçiriyormuş, onları bantlıyordu filan.
Geç onları, başka ne yapıyor onu anlat.
Ya en son çay içiyordu.
Evladım, başka başka ne yapıyor onu anlat.
Hayda.
Bir şey saklıyorsun değil mi benden?
Evet Hafize anacığım. Kamil babam arka bahçede gömü bulmuş. Ondan istemiyor seni. Onları satıp Amerika'ya kaçacakmış.
Güven.
Ama söylüyorum inanmıyorsun Hafize anacığım. Adam oturuyor.
Geçen gün habersiz gittim, bak. Bunu buldum.
Ha, çalışanlardan birisinindir o ya.
Hı. Buranın işi değil bu, ben anlarım.
Ben geldim. Ne işin var senin burada?
Rahat bırak çocuğu, musluğu tamir edecek.
Tamam canım, bir şey demedik.
Hadi hadi.
Gel karga burun, gel. Gel.
Sevgilim kusura bakma, seni de işinden ettim.
Sorun değil hayatım. Seninki nerede?
Lavabo da gelir şimdi.
Araba nerede?
Ya bıraktım olduğu yerde, servise ulaşamadım. Şirketten biri gelip alacak.
Hi.
Hi, I'm Deniz.
My boyfriend.
Oh, Michael, nice to meet you.
Same here.
Okay.
Niye geldin?
Hafize ana çağırdı ya. Dün kimseye söylemeden zeytinliğe gitmiş. Oraya buraya bakarken de bir tane eşarp bulmuş. 40 saattir ağzından laf almaya çalışıyor.
Hadi ya. Contayı araya koyacaksın.
Ya sen git işime karışma.
Ne yapayım, yanlış yapıyorsun.
Ya zaten musluk bozuk falan değil. Annen ağzından laf almak için yaptırıyor.
O zaman doğru dürüst yap işini. Sen ne dedin peki?
Ben ne diyeceğim, bir şey demedim.
İyi tamam, sen bir şey söyleme. Ben sonra konuşurum.
Aslı sakın. Kamil Baba anlatmamış. Biz karışmayalım bu işe.
Biz değil, ben karışıyorum.
Aslı.
Sen konuşmada işini yapsana.
Kolaysa gel sen yap.
Ver yapayım, ver. Ver.
Ya tamam.
Sakın anneme bir şey söyleme. Ben konuşacağım sonra.
İyi iyi. Anlat da boşansınlar. Sonra gelip bana ağlama ama.
Saklayınca ne olacak? Ya zaten ortaya çıkmayacak mı? Çok sıktım, patlayacak o.
Bir şey olmaz.
Bir kere de dinle ya.
Ya tamam, musluğu da mı sen en iyi biliyorsun ya? Çatıyı da sen en iyi aktarıyorsun. Atomu da en iyi sen parçalıyorsun anasını satayım.
Ne oluyor çocuklar?
Ay Allah! Aslı kapatsana şunu! Kapat şunu sensin salak ya! Aslı kapat şunu ya! Bana da kapat!
Ne dedim ben sana, ne dedim?
Ya hala dedim diyor, kapatsana şunu bana da!
Kaç gündür bu adamla mı geziyorsun sen?
Evet, ne var?
Hani göbekliydi, yaşlıydı?
Ben öyle bir şey demedim ki.
Dedin.
Ay demedim. Ben gayet iyi zaman geçiriyoruz, eğleniyoruz. Hiç sandığım gibi uyuz bir adam değil dedim.
Uydurma.
Ay sen uydurma asıl kafandan. Göbekli şişman demedim. Gördüğün gibi de değil yani.
Farkındayım canım. Hayırdır? Çok mu beğendin?
Beğendim. Hoş bir adam sonuçta.
Mine.
Ay ne?
Are we gonna wait much longer?
No, we're gonna
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.